Evet arkadaşlar. Saat on oldu. Hı, Enzo uyandı. Egemen Bey. Erken kalktım ama çok yağmur yağıyordu. O yüzden onları uyandırmak istemedim. Hala hava karanlık gözüküyor ama halbuki saat... Ay pardon. Biraz daha açayım. Ha. Saatlerimiz on yirmi bir oldu bile. Evet. Enzo parçaladı. Günaydın.
Günaydın.
Sana da günaydın.
Oğlum niye rahat durmuyor lan? Saat kaç?
on yirmi.
O mu?
Evet.
Niye kalkmadık ki ya?
Çok yağmur yağıyordu, ondan kaldırmadım.
Gördün mü?
Bayağı. Şöyle bakacak olursak hala karanlık duruyor. Ama bütün parking lot falan doldu. O yüzden yani kimse yolda değildi.
Arkadaşlar günaydın. Duydunuz zilin sesini.
Koğuş kalk.
Koğuş kalktı. İşte. Bir toplanalım.
Üçüncü bir sandviç mi?
İki tane yerim herhalde. Keşke Walmart'tan balonu falan alsaydık ya.
Zeytin ezmelerini gördüm. Ondan sonrasında şey yaptım.
Zeytin ezmelerini? Ha, şeyde dolapta gördüm.
Hı hı.
Ben dedim burada zeytin <laughs> ezmesi mi satılıyor?
Onları görünce akşam ha dedim onlarla şey yapayım.
Yeri de sildim. Bunları aşağı istiyorsan kaldıralım. Nereye koyayım bunu?
Şu tepe.
Buraya koyayım mı?
Aa, buraya.
Nereye koyayım? Heh. Oğlum bak burası sıcak çocuğum. Aşağı, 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 aşağı. Oğlum yemeyeceksin zaten ondan. Biliyorsun değil mi? Al bak oyuncağın. Neymiş o ya?
Çekici kaçta geldi? Yarım yamalak hatırlıyorum da. Enzo'nun havlamasında.
Aa, vallahi işte tam uykuya dalıyorduk. Ben polis Aha.
Ha, gece geldi.
Ben polis falan zannettim ilk önce.
Oo. Okey.
Çünkü tam buradaydı yani. Ondan sonra o yüzden kalkıp bakmak istedim. Ondan sonra hani şuralarda dedim hani şey var, yazı var, ne olduğunu okumadık falan, hani dedim iki saat şeylerdir, kurallara uyuyorlardır, geri toplatıyorlardır falan.
Ya biz bizi çekemezler de.
Yani ne olur ne olmaz işte içindeyiz biliyorum ama.
Çünkü işte e, onlar o riski alamaz. İçinde insan varsa problem çok büyüyor onlar için.
Yani ne olursa olsun işte şey yaptım, kalktım baktım sonra böyle şey hani trak arkasında böyle trail tarzı bir şey var. Ondan sonra geldi geri geri park etmeye çalış falan. Buraları boştu, yapamadı edemedi herhalde. Ondan sonrasında çıktı gitti zaten, fark etmedi.
Ben işte baktım polistir diye yattım.
Yattı.
Hani çekici olsaydı kalkardım büyük ihtimalle.
Söylemedim işte hani baktım izledim hani öyle bir şey yapmıyor.
Oğlum su içeceğim mi? Gel buraya.
Kim dedim şunu falan dolaştırayım, ip mi patlarım şey yaparım. Ondan sonrasında hani şey yapamadım. Bayağı hani arabayı sallıyordu rüzgar. Bayağı yağıyordu yani.
Güzel ya, uyandım ya. Onun sesine uyandım ben gece.
Sonrasında işte yedi kırk mıydı neydi? Tekrardan uyandım. Baktım hala yağıyor, hiçbir şey yok. Ha, şiddetini de arttırmış. Bu şeyler falan boş, parking lotlar doldu. O derecede yağdı yani.
Efendim?
Sirke gibi koktu.
Bilmiyorum.
Geç bakalım.
Okay. Bu bezi şuraya koyuyorum.
İşini bilen çocuk oldun. Hadi.
Yok var mı hayatım ha?
Afiyet olsun. Aslında o çocuğa <laughs>
<laughs> Ama.
Dedim ya ısıdırdı ama iyi onu ye. Bu da peynir.
E ver bari bize yani, bu ne? Çocuğa bir kadar. Cüsseyi görmüyor musun? Bu da vuru diyor, öldürüyor ya.
En çok ısıttım dur. Baksana babası.
Gel. Oğlum yavaş yavaş, elimi yemeyeceksin. Sanki kaçırıyoruz ya. Hı. Ha şöyle sakin sakin.
Ne olsun kaçar.
Ne?
Göstermedi verdim.
Su var ya. Su bulunca ben. Bence çok başarılı bir yer bence. Ama
Ve fiyat da çok uygun.
acaba <clears throat> sahibi kim? Mesela Gideo'ya Türkmüş, ben de burada öğrendim yani. Çikolata var ya, kaskoda satılan.
Hı hı, tabii. Ama zannetmiyorum bunun Türk olduğunu.
Ya sadece kaskoda değil. Hı?
Türk olduğunu zannetmiyorum. Bunun çok fazla çeşit peynir var. Sadece peynir değil.
Saat yine on bir yirmi beş geçiyor ya.
Diyorum ya ben inanılmaz rahat uyuyorum yani uyanmak istemeyerek uyuyorum. Hani böyle çok bölünüyor seslere falan çok kalkıyorum. Mesela yan tarafa biri geldi. Kapıyı çok açtılar kapattılar, sigara içti, camdan direkt sigara kokuları falan geldi içeriye.
Üşüdün ha?
Hı hı.
Yok ya. Ama yetmiş dörttü.
Ne?
Gece.
Hayır canım, biz yatarken altmış dokuzdu dışarısı.
Öyle mi?
Hı hı.
Ben niye yetmiş dört diye gördüm?
O tarafa gittiğimizde öyle oldu. altmış yediye kadar düştü.
altmış yediye düştü.
Ben feni şeyini altmış sekize ayarlamıştım içerisine öyle yapsın, bu rahat yatsın diye.
Üşümüş ama yanımdaydı.
Üşümüş. O sabah geldi senin yanına.
Oğlucum o benim.
Önde yatıyordu.
Oğlucum o benim ya.
E bütün gece korudu küçücük bizi.
Eh, hadi bugün toplamıyoruz yatağı. İyisin yine.
İkinci günde Enzo kazandı. Tamam, otur. Otur yerine.
Otur bakayım sen oraya. Aferin. Şol eşek.
Hı.
Aa, aa, geri gel. Geri gel. Şş, geri gel.
Kokla.
Gerilme. Yemek verecek.
Kokla.
Aferin oğluma benim.
Ye demedim. Kokla.
Babası dedi. Kap lan. Parçala.
Aa, aa, otur bakayım oraya. Otur bakayım. Otur, otur. Hiç yalanma.
Şimdi ben Egemen'e hiç arabayı vermeden bir yedi sekiz saat süreceğim için.
Yok, bu sefer ben başlayacağım.
<laughs> Hayır, ben başlayayım.
Hayır, ben başlayacağım.
Benim uykum gelir ama ben erken uyandım.
Uykum gelir. Hayır, ben başlayacağım.
Mm-mm.
Ya ne olur ya.
Hayır.
Abi sen zampla yapışıyorsun oraya. Bırakmıyorsun ya.
Hayatım akşam sen sürüyorsun. Ben akşam sürmek istemiyorum. Sana fark etmiyor sabah akşam.
Ya tam.
Gidiyorum gündüz gece.
Ben mi süreyim abi?
Ben gece sürmek istemiyorum.
Ben mi süreyim?
Egemen Bey, dolabınıza meyve suyunuz koyuldu.
Aa, ne, ne, ha. Daha yeni koydun değil mi?
Akşam koydum.
Sen oradan çıkardın koydun. Kardeşim. Teşekkür ediyorum bir tane.
Rica ederim bir tane.
Allah gani gani razı olsun.
Sağ ol bir tanem, sağ ol.
Dayak yersin.
Bak.
<laughs>
Bir gün bir dayak yiyecek. Sonra dönecek bir daha isteyecek. <laughs>
Baba. Baba. Benden öğrendiklerini bana satıyor bak.
Sizi terk ediyorum.
Okey.
<laughs> Bye bye Enzo.
Yağmurlu havada kal, biz Kaliforniya'dayız. Hadi.
Çöpümü de atayım da.
Cebimde.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet. Böyle bir yerde kaldık. Çöpümüzü alalım. Ee, böyle Love diye bir yer. Buraları seviyoruz çünkü köpek parkı oluyor buranın. Böyle bizim tosuncuğu salıyoruz buraya. Evet, sonunda su bulduk. Şurada. Evet, böyle yerlerde suyu falan da ücretsiz doldurabiliyoruz. Aç lan aç. Non-portable falan diyor.
Tamam şey işte.
Drink yapmayın vesaire diyor.
Tamam işte sadece yıkamak için.
Safe mi? Okay.
Yani kahve falan zaten normal su koyuyor.
Ama da hemen gene emin olayım dedim.
O oraya uzayacak mı? Hiç zannetmiyorum.
Geri gelmen lazım senin. Tamam. Ya kapı açılmayacak. Aşkım burada çöp sabitli, kapı açılmayacak. Biraz öne git.
Aa, açıldı. Aa.
Bak.
Aa, aç. Aa, nasıl oldu o ya?
Sus.
Ha, geliyor muhtar.
<laughs> Seni denedim. C E.
<laughs> Çekil lan. Dur.
Evet, paşamızın yatağı.
Oğlum bir dakika.
Alalım, deneyelim bakalım onu da.
İşte o yüzden oraya attım ya.
Yatacak mı beyefendi? Ne yapıyormuş babası? Atmadım hala be.
Aktı.